Çocuklar, tarihin en başkumandanımız kimdi? Ben söyleyeyim. Mustafa Kemal Atatürk'tü. Aferin oğlum. Mustafa Kemal Atatürk'tü tabii ki. Aa, deprem mi oldu? Deprem mi? Sakin ol. Sakin ol. Oğlum hoca kriz geçiyor. Baksanıza lan hocam, iyi misiniz? Çok musun? Sakin ol. Sakin olun. Kadir Hoca. Müdür Bey. Az önce hafif sallandık da bir şey hissettiniz mi? Hafif sallantı mı? Ne hafif sallantısı? Çocuklar burada telef oldular. Hocam o kadar saçmalamayın. O kadar da büyük bir deprem olmadı. Çocuklar siz hissettiniz mi? Hissettik hocam. Allah korusun. Evet hocam, hissetmez miyik? Allah'ım. Kurban olayım ya Rabbi. Bir daha bize deprem gösterme. No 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 no. Oh. Keşke bir su çalsaydın da niye gözüne soktun? Ama Müdür Bey sakin olun.